I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm here.
Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber piyasanın en ucuz oyuncu monitörü olan Rampage'in R M iki yüz kırk dört Flash isimli oyuncu monitörünü inceleyeceğiz.
Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care. I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, yeah, yeah. Oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye. Yeah, yeah. Oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye.
Evet dostlar, gördüğünüz monitör şu an piyasadaki en ucuz oyuncu monitörü. Barındırdığı özelliklere göre yenileme hızı, tepkime süresi, sahip olduğu panel tipine göre şu an piyasadaki en ucuz oyuncu monitörü görmektesiniz. Farklı farklı sitelerde fiyatlar değişmekte olup bin iki yüz doksan lira ile bin üç yüz elli T L arasında fiyat aralığı bulunmakta arkadaşlar. Detaylı olarak incelemesini gerçekleştireceğim. Kutu içeriğinden bahsedeceğim ve teknik özelliklerinden ve oyunlarda verdiği performanslardan da tabii ki bahsedeceğim. Piyasadaki birçok marka iç donanımda ürün üretirken dış donanıma da yönelmeye başladı. Klavye, mouse, kulaklık vesaire derken artık farklı markalar monitörlere de yönelmeye başlayıp monitör üretimine de başladılar arkadaşlar. Rampage gerçi bu konuda çok da amatör değil, çok da acemi değil. Daha önceki monitör modelleri de bulunmakta, o yönden de deneyimli. Ürünün kutu içeriğinden kısaca bahsetmek gerekirse kutu içeriğinden bir adet ürünü çalıştırmak için adaptör, bir adet H D M I kablosu çıkmakta. DisplayPort kablosu çıkmamakta arkadaşlar. Buraya dikkat etmeniz gerekir. Kendiniz ayrı bir DisplayPort kablosu almanız gerekir ve bu ürünü siz bir monitörü H D M I kablosuyla kullanırsanız üründen yüz yirmi hertz yenileme hızı alırsınız. Eğer DisplayPort kablosu takmazsanız yüz yirmi hertz'de kullanırsınız ama DisplayPort kablosu takarsanız eğer yüz kırk dört hertz bu monitörden verim alırsınız. Ürünün sahip olduğu dış görünüşten ve sahip olduğu dış özelliklerden kısaca bahsetmek gerekirse benim ilk gözüme çarpan arkadaşlar ayak standı oldu. Geniş bir ayak standı kullanmış burada Rampage. Piyasadaki birçok monitörde görüyorsunuz, oyuncu monitöründe ince ayaklara sahip oluyor, ayak standına sahip oluyor. Bu da ürünün masa üzerinde sallanmasına neden oluyor. Ama burada Rampage Geniş yapıda bir ayak standı kullanarak gerçekten iyi bir noktaya değinmiş. Bunun dışında kablo kirliliğine engel olabilmek için görüntü kablosunu ve güç kablosunu standın orta bölümünden geçirerek buradan bağlantısını gerçekleştirebiliyoruz. Bu şekilde de kablo dağınıklığına engel olmuş oluyoruz. Son olarak değinmem gereken nokta arkadaşlar panel kalınlığı. Burada hemen hemen bir parmak kalınlığında bir panel kalınlığı kullanmış Rampage. Burada böyle bir panel kullanmış. Çok ince değil, aslında çok da kalın değil. Yani ince paneller genelde biliyorsunuz arkadaşlar narin oluyor. Kalın da çok göze hitap etmediği için Rampage burada tam ortayı bulmuş diyebiliriz. Son olarak değinmem gereken nokta arkadaşlar, Rampage'in burada kullanmış olduğu logo, marka logosu. Burada çok kaliteli bir logo kullanımı gerçekleşmemiş. Plastik bir aksamla yapılsaydı eğer bu logo buraya işlenseydi daha kaliteli bir görüntü olurmuş. Burada sanki yapışkan bir kağıt bantla yapıştırılmış gibi bir marka duruyor arkadaşlar. Burada çok kaliteli görünmüyor. Monitörün sahip olduğu dış özelliklere kısaca değindikten sonra bizim için önemli olan, oyuncular için en çok önemli olan teknik özelliklere geldik şu an. Teknik özellikler, biz bu monitör için ne dedik arkadaşlar? Oyuncu monitörü dedik. Oyuncu monitörü dediysek olmazsa olmaz üç özelliği bu taşımak zorunda bu monitör. Yenileme hızı, tepkime süresi ve sahip olduğu panel tipi arkadaşlar. Panel tipi de burada önemli bir nokta. Yenileme hızımız yüz kırk dört hertz. Normal bir oyuncu monitörünün olması gerektiği gibi piyasada yüz altmış beş ve iki yüz kırk dört, iki yüz kırk hertzler piyasaya şu an sürülmüş durumda. Piyasada birçok marka barındırıyor ama beş bin T L ile üç bin beş yüz T L arasında fiyat ağırlığı bulunmakta bu monitörlerin. Biz burada fiyat performans ürünü değerlendirdiğimiz için onlar şu an bizim skalamıza girmiyor arkadaşlar. Burada sahip olduğumuz panel tipi ise T N panel kullanmış Rampage burada. I P S panel de olabilirdi veya panel de olabilirdi ama biz burada fiyat performans ürünü değerlendirdiğimiz için T N panel gayet yeterli olacaktır. Zaten birçok oyuncu monitörün panel tipi arkadaşlar T N paneldir. T N panel performans açısından çok verimlidir. I P S paneller renk canlılığı konusunda oldukça başarılıdır ama yenileme hızı ve tepkime süreleri T N panellere göre biraz geride kalmaktaydı. Son zamanlarda I P S paneller de tepkime süresi ve yenileme hızında gayet başarılı performanslar göstermekte. V A panel ise arkadaşlar V A panelde I P S panel ve T N panel arasında bir panel tipi. T N panel siyah renklerin derinliğini daha iyi göstermekte. I P S panel de renklerin canlılığını çok daha iyi göstermekte. Biz şu an I P S panelle bu T N paneli kıyaslayamayız bu monitör tipinde, çünkü dediğim gibi bu fiyat performans ürünü bir oyuncu monitörü. Bizim burada dikkat etmemiz gereken T N panel konusunda bize ne kadar verim verebilmiş. Benim şu an kullanmış olduğum monitör V A panel arkadaşlar. Asus'un V A panelli bir monitörü. Hemen hemen aynı performans diyebilirim. Yani arada çok bir fark yok. T N panele göre renklerin derinliğini, canlılığını gerçekten bu monitör de başarılı bir şekilde veriyor. Tepkime süresinde ise arkadaşlar dediğim gibi bir milisaniye. Zaten olması gereken oyuncu monitörlerinde bir milisaniye olmazsa olmaz tepkime süresi. Şimdi nelerden bahsettik? Yenileme hızımızdan bahsettik. Tepkime süremizden, panel tipinden bahsettik. Bitti mi? Tabii ki bitmedi arkadaşlar. Bizim için önemli olan iki özellik daha var. G sync, freesync. Bu monitör arkadaşlar hem G sync hem freesync.
İkisini de destekliyor. Benim aslında şaşırdığım nokta bu. G-Sync ve FreeSync'i destekleyerek bu kadar ucuz bir oyuncu monitörü olması gerçekten çok şaşırtıcı bir durum. Ama bizler için de, kullanıcılar için de gerçekten iyi bir durum. bin üç yüz T L civarında bir monitörde hem G-Sync hem FreeSync olması gerçekten çok çok iyi olmuş. Piyasaya baktığımızda özellikle G-Sync taşıyorsa bir monitör bin altı yüz bin yedi yüz T L civarında bir fiyat bandı oluyor. Özellikle üst skaladaki markalarda bu iki bin beş yüz, üç bin T L, dört bin, beş bin T L'lere kadar çıkıyor. Genelde G-Sync özelliğini taşıyan monitörlerin fiyatları biraz daha fazla oluyor. Ama burada Rampage oyunculara hitap eden uygun fiyatlı bir monitör çıkarmış. Değinmem gereken kısa bir nokta daha var arkadaşlar. O da ışık sızması. Ben bu monitörde ışık sızmasının testini gerçekleştirdim. Hemen hemen ışık sızması yok denilecek kadar az. Sadece köşelerden biraz ışık sızması gerçekleştiriyor ama siz de oraya odaklanmazsanız eğer o kısma o ışık sızmasını göremezsiniz. Ayrıca piyasadaki birçok üst modelde arkadaşlar beş bin liralık, altı bin liralık monitörlerde dahi ışık sızması bulabilirsiniz. Bu monitörde fiyat performans ürünü olarak ışık sızması nadiren köşelerde olması bence çok da göze batan bir şey değil. Monitörle yapmış olduğum altı yedi saatlik oyun deneyiminden sonra dikkat ettiğim bazı şeyler oldu arkadaşlar. Monitör gözü yoruyor mu? Yormuyor. Ha, yorsa dahi bu monitörde mavi ışık teknolojisi de bulunmakta. Nedir mavi ışık teknolojisi? Mavi ışık teknolojisi arkadaşlar göz yorgunluğunu en aza indirmek için uzun süre monitör başında duran kullanıcılar için o teknolojiyi aktif hale getirdiğiniz zaman özellikler kısmından aktif hale getirirseniz eğer göz yorgunluğunu en aza indirmiş olursunuz. Bunun dışında monitörümüz yirmi dört inç boyuta sahip arkadaşlar. yirmi yedi inçliği var mı? Şu an piyasada yok. Belki daha sonra çıkabilir. Ha, yirmi yedi inçle birçok oyuncu tercih ediyor ama bazı oyuncular da yirmi dördü standart bir ölçü olarak biliyor. yirmi yedi olursa nesneleri, oyunlardaki nesneleri büyük görebiliyoruz ama bu defa çözünürlükten ödün veriyoruz arkadaşlar. Çözünürlüğü düşebilir. Ayrıca yirmi yedi olduğu zaman büyük monitörde büyük bir alana hakim olmak daha zor olabiliyor. Ama yirmi dört inçte yirmi yediden biraz küçük ama hem çözünürlük açısından hem de küçük bir alana hakimiyet kurabilirse bir oyuncu daha başarılı olur. Bu monitörü aldığınızda siz bir oyuncu olarak bu monitörde farklı şekilde editler, videolar, fotoğraflar yapabilirsiniz ama tam bir performans alamazsınız. Yani bir fiyat performans ürünü olan bu üründen siz I P S monitörlerdeki performansı bekleyemezsiniz. Eğer siz bu ürünü alıp yedi sekiz bin liralık, beş bin liralık ürünlerle kıyaslarsanız orada üzülürsünüz arkadaşlar. Yani bu monitör dediğim gibi fiyat performans ürünü yapamaz mısınız? Yine Photoshop'larda kullanabilirsiniz, video editlemede kullanabilirsiniz. Ama onlar için I P S paneller genelde daha uygun oluyor. Yani çok profesyonel yapmıyorsanız bu işi, profesyonel bir şekilde editleme işlemi gerçekleştirmiyorsunuz, yine bu monitörü kullanabilirsiniz. Monitörün sahip olduğu hareket kabiliyetini de unutmadan geçmeyeyim arkadaşlar. Pivot bir monitörümüz bu, oyuncu monitörümüz. Sahip olduğu hareket kabiliyeti de bence yeterli. Hemen hemen otuz derecelik sağa sola otuz beş derecelik bir açıyla dönüş gerçekleştirebiliyor. Bu şekilde de oyun dışında video izleyen, film izleyen arkadaşlar oturduğu yerden izleyebilir. Sağa sola dönmesi dışında aşağı yukarıda monitörümüzü hareket ettirebiliyoruz. Aşağı basma kısmında biraz sert bir yapısı var arkadaşlar. Biraz kuvvet uygulamanız gerekiyor. Bu şekilde bu kadar aşağı indirebiliyoruz. Ama yukarı kaldırırken tek parmakla bu şekilde monitörü kaldırabilirsiniz. Zaten oyuncu monitörlerinde sağa sola dönüş ve aşağı yukarı hareketleri genelde aranmakta. Kişinin oturduğu yerden rahat bir şekilde oyunlarını oynayabilmesi için aşağı yukarı hareketlerin olması genelde monitörlerde, oyuncu monitörlerinde aranan bir özellik. Monitörle gerçekleştirmiş olduğum oyun deneyimden sonra kesinlikle tam anlamıyla bir oyuncu monitörü özelliklerine sahip bu monitör. yüz kırk dört hertz olması, bir milisaniye olması ve FreeSync, G sync özelliğini üzerinde barındırması bu monitörü tam donanımlı bir oyuncu monitörü haline getiriyor. Özellikle hem A M D'yi hem Nvidia ekran kartlarını desteklemesi kullanıcılara hitap eder olmuş. Birçok kullanıcının karşılaştığı sıkıntı şu arkadaşlar. Tam monitörü seçiyor, görünüşünden hoşlanıyor, özelliklerinden hoşlanıyor. Ama bakıyor ki örneğin FreeSync özelliğini taşıyor. Kendisinde Nvidia ekran kartı var. Bu defa o monitörü almaktan vazgeçiyor. Veya bu bir A M D kullanıcısı oluyor. Tam kendine özel özellikleri seçiyor. Monitörün görünüşü de hoşuna gidiyor ama bakıyor ki G sync bu defa destekliyor. Kendi kartını desteklemediği için yine o monitörü almaktan vazgeçiyor. Ama hem iki özelliği üzerinde barındırırsa bu şekilde böyle bir monitöre sahip olursanız hem FreeSync hem G sync iki ekran kartında destekler. Orada da herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Videomun yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kafanıza takılan sorular varsa bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka monitörlerle veya bu monitörlerle bol F P S ekranlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care. I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, yeah, yeah. Oh boy, I'm telling you bye, I'm telling you bye. Yeah, yeah. Oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye.